8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 25 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 2542. Aşağıda bazı köpek türleri ve bu türlerin karakter özelliği, ağırlığı ve eğitilebilirlik seviyesine ilişkin bilgilere yer verilmiştir. Kübra, Levent, Melek, Nalin ve Orhan adlı kişilerin sahiplendiği köpeklerle ilgili bilinenler şunlardır. Her bir kişi farklı bir köpek türünü sahiplenmiştir. Nalan'ın sahiplendiği köpeğin eğitilebilirlik seviyesi en yüksek düzeydedir. Levent'in sahiplendiği köpeğin ağırlığı 28 kg'ın üzerindedir. Orhan, eğitilebilirliği 8 puanın altında olan bir tür sahiplenmiştir. Kübra ve Melek'in sahiplendiği köpeklerin karakter özellikleri aynıdır. Bu bilgilere göre, I. Levent. 2. Nalin. 3. Orhan adlı kişilerden hangilerinin sahiplendiği köpeğin türü kesin olarak bellidir? A. Yalnız I. B. Yalnız 3. C. I 2. D. 2 ve 3. Cevap B. 43. Bir hikayede anlatılan olayları veya durumları yaşayan kurmaca varlıklara kahraman denir. Bu açıklamaya göre, yatağın kenarına, sehpanın dibine oturdu. Bana baktı. O zaman fotoğrafçı, gülümseyin, demişti. Ben de sessizce gülümsemiştim. Onu göremeyeceğim bir şekilde yüzümü duvara çevirdi. O anda gözüm oğlumun duvardaki resmine takıldı. Denizin rengini gri yapmış. Oysa ona mavi olmalı, demiştim. Oğlumuz, anne, hikaye okur musun, diye sordu. O da hikaye kitabını sehpadan alırken beni yere düşürdü ve çerçevem kırıldı. Hikaye parçasında kendisinden ben diye söz eden kahraman aşağıdakilerden hangisidir? A. Fotoğrafçı. B. Duvardaki resim. C. Fotoğraftaki kişi. D. Odadaki sehpa. Cevap C. LGS Çalışma Kitabı, 8. Sınıf Türkçe, TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 25 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.